Evet. Safranbolu'nun eski dükkanları bunlar. Eski dükkanlar böyleymiş. Evet arkadaşlar, burası Safranbolu'muzun eski taş duvarları. Gördüğünüz gibi alt mahzenlerin camları bu şekilde, yaklaşık yetmiş seksen santim genişliği var duvarlarının. Bayramda beş gün biz e, Safranbolu doğma büyümeyiz. otuz senedir burada çocukluğumuz geçti. E, artık şu anda Çankırı'dayız. Çankırı'da ikametgah ediyorum. Çocuklar burada. Çalışma tatillerimizde, çalışmadığımız günlerde Safranbolu'yu şöyle bir tur atıyoruz. Buralarda gezerken çocukluğumuzu anımsıyoruz. Çünkü çocukluğumuz bizim buralarda geçti. Bu sokaklarda. Ve Safranbolu'muzda dediğimiz gibi yeni dünyamız meyve vermiş durumda. Burada her şeyimiz Safranbolu'da yetişmekte. Safranbolu genelde asmasıyla meşhurdur. Evet. Yeni dünyadan sonra gördüğünüz gibi dutlarımız da olmuş durumda. Burada sokaklarda gezerken her türlü meyveye rastlamak mümkün. Bademlerimiz geçti. Şu anda dutlarımızdan da tadıyoruz. Gördüğünüz gibi cevizler olma aşamasında, daha mevsimleri var. Böyle yolda giderken de her meyveye ulaşmak mümkün. Safranbolu'muzun da böyle bir özelliği var. Bakar mısınız? Aynı yolda giderken her türlü meyveye ulaşabiliyoruz. Evet, burası Safranbolu. Safranbolu'muzun sokaklarında hemen hemen her köşesinde çeşme mevcut. Taş çeşmeler.
Dediğim gibi Safranbolu'nun her köşesi cennet köşe. Şu anda böğürtlenlerimiz daha tam olmuş değil. Ve sokakta dediğim gibi incirler var. İncirlerimiz olmak üzere daha olmadılar. Hepsi yavru. Bademlikleri çek kızım. Bak şunların hepsi badem. Ne yapıyor?
Baba ne yapıyorsun? Düşeceksin.
Badem topluyor. Evet, dediğim gibi gördüğünüz gibi badem yiyeceğim. Evet, bademler doğal. Bunlar dalında geçen seneden kalan bademler. Ve hala çürümemiş. Bazen kardan dolayı ıslanmış. Şu çürümüş. Evet, dutlar olmuş. Çoğunlukla. Safranbolu'nun ara, arka sokaklarındayız. Biz tabi buranın yerlisi gibi kendimizi gördüğümüz için burada doğma büyümeyiz. Bütün ara sokaklarını biliyor, biliyoruz ve kesmelerden gidiyoruz. Gülçin, bu taraftan.
Yeşilliklerle.
Acaba düşeceğim ben.
<laughs> Bu ara sokakları, bu ara sokakları bir tek ben bilirim.
Bana derken kendim de düşecektim. Aa, incir.
Evet, incirler daha var. Birbirine bağlantılı ara sokaklar.
Zaten demiş.
Dutların vakti geçmiş, çoğunluğu dökülmüş yerlerde. Erikler olmuş. Evet, şimdi ara sokaklardan dar sokaklara geçiş yapacağız. Ve şehrimizin içine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu anda köprüden geçiyoruz. Burası bir köprü. Kanyon köprüleri buralar. Böyle ara sokaklarda kanyonlar derin. Şöyle göstereyim. Bu aralardan ufak ufak geçiş kemerli taş köprülerimiz var. Burası gördüğünüz gibi çok derin bir yer. Yine ara sokakta bir çeşmemiz var fakat burasını iptal etmişler. Çocukluğumuzda buralar akıyordu. Safranbolu kanyonlarıyla meşhur bir ilçemiz. Şöyle buradan sonra ileriye doğru derinleşiyor. Bu kanyonlar en alçak bölümü burası şu anda. Evet. Ve tarihi ara sokaklarımıza giriş yapıyoruz.
Bundan sonra konaklama, misafirhaneler. Buralarda artık oturum değil de ticarete dönmüş vaziyette. Komple pansiyon, konak, butik oteller var. Çok eski bir mimariye sahip. Safranbolu'nun genetik yapısı olarak şöyle kayaların üstüne taş duvarlar çıkarak, şurası normal bir oluşum kaya, komple kaya gerçi burası. Ve üstünü çakıl taşlarıyla düzlemişler, tesviyesini almışlar ve sokaklarını icat etmişler. Yani tarım arazisinden çok kayalık bölgeyi seçmişler ve komple kayaların üstüne inşa edilmiş bir yerleşim yeri. Şöyle bakar mısınız? Yaklaşık bu evler iki yüz ile beş yüz arasında değişen binalar. iki yüz yıl ve beş yüz yıl arasında değişen binalar. Şöyle gördüğünüz gibi depremlerden etkilenmemiş ve kayanın üstüne oluşturulmuş. Kayaların üstünde çakıllar nasıl yapılmış ve duruyor. Bayramın ikinci günü gezimiz devam ediyor. Altyapılar böyle kayaların üstünden geliyor. Şuradan tekrar kayanın içinden girmişler. Ve alt zemin altı şöyle şuradan kanyonun içine doğru. Gördüğünüz gibi evler. Şu ev kayanın ucunda. Evet, kayanın üstüne doğru yapılmış kale duvarı gibi. Şöyle yapılar var. Safranbolu gerçekten gezilmesi ve görülmesi gereken bir yer. Turistik bakımından da çok değerli ve önemli.
Evet, dediğimiz gibi her köşesinde, her sokağın başlangıcında bir çeşme ve suları hala akıyor. Bazı iptal edilmiş çeşmeler var. Olsa da yine her sokağında bir çeşmeye rastlamak mümkün. İkinci bir çeşme duvar içine gömülmüş. Birinci çeşmemiz buradaydı. Bakın yine aynı başka bir sokağa giriyoruz. Yine burada da bir çeşmemiz. Bu da iptal edilmiş bir çeşme. Sökülmüş. Her şeyle duruyor. Kaya içinde olduğu için belki de arkadan ulaşılması şu an için mümkün değil. Evet, tarihi köprülü çarşımız. Safranbolu'nun merkezinde olan bir de saatlik kule var şurada. Güneş saati olan camimiz. Gördüğünüz gibi bayram dolayısıyla turistlerden her sokaklar araçlarla dolmuş. Gezi sokağı. Evet, dutlarımız yine parklarda.
Başlattım. Ne tarafa gideceğiz?
Diyecektim ki beş on lira verseler al diyecektim. Hadi o elli otuza kadar al.
Sokakları çekiyor sokakları. Bir de benim Mücahit'in abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, iyi gezmeler.
Fatih'ten doğru. Evet.
Bedirhan'ın bir grubunda.
Ne geliyor?
Ne geliyor? İyi bir yer gelecek ya. Yedisinde açıklanacaklar.
Tıp.
Yok tıp istemiyorum. Uluslararası ilişkiler istiyorum.
Oo.
Yani eşit ağırlık çünkü zaten.
Ee, endüstri mühendisi tutarsa onu da edebilirsin. O da sayısal ama eşit ağırlıktan da hani tutabilir.
Öyle oluyor mu? Ha, bakarım işte.
Endüstri mühendisi de olabilir.
Puanım kötü gelmeyecek ama iyi geçti benim sınavım.
İyi, iyi ben hatırladım ya. Misin sen abi?
Safran çiçeği tohumları.
Elma ikram edeyim mi?
Tanıyormuşsunuz herhalde. Helva bizim de
Kakaolu fındıklı.
Yerseniz
Mücahit hayırlı işler.
Abi hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyi abi. Sağ ol.
Fatih abi her hafta geliyor.
Aynı da şu alttaki de aynı yani.
Ha, sıkıntı yok aynen. Sana laf yok. Feyza ile gelmese iki yüz elli lira normal.
Bu galiba şey ya, ha gece lambası bu.
Feyza'ydı değil mi? Evet. Arkası gece lambalı.
Ben dediğim o işte abla. Işığı takınca yanıyor değil mi?
Sen Erdem misin?
Kuzenim benim, aynen kuzenim.
O Erdem sepetçi olur mu? <laughs>
Safran çayı mı? Kendine mi aldın, bana mı aldın?
Oradan geçerken aldı. Sana almak hakkı.
Safran çayına bakalım mı? Aa. Safranbolu'da ikramlıklarımız var.
Buyurun, hoş geldiniz. Lokum ikram edelim.
Herkese böyle ikram ediyorlar. Böyle ara sokaklarımız. Bayramın ikincisi gün dolayısıyla, bayram dolayısıyla bayağı bir kalabalık var. Tarihi Cinci Hanımıza geleceğiz birazdan. Burası Cinci Hanı ve girişine geliyoruz. Aşağısı da çok kalabalık. Bugün çok kalabalık. Cinci Han'ın
Kirlenmiş ama eskide
minyatürünü yapmışlar. Gerçeği bu şekilde. Şöyle. Ve şu girişi, şurası, buranın girişi şu anda burada. Aynısı. Ve
İçeri girilmiyor. Değil mi? İçeriye gezi için girilmiyor.
Yok, yasak. Şimdi insanlar burada restoran olduğu için çekmeyelim lütfen. Yani insanlar
Aa, çekmiyor muyuz?
Şurada yazılı büyük tarihçesi var burada kısacası. Burası Kervansaray. Tarihi Cinci Hanı.
Anne ayağını.
Cinci Hanı'nın.
Gel bakalım.
Buralar daha restorasyon devam ediyor sokaklarda. Önceden kapalıydı ortası. Kapandıydı. Tekrar yeniden açtılar eski şeyini. Karşıda Hıdırlık Kalesi var.
Bu kış yapıldı hatta. Bu kış yenilendi. Daha bitmemiş.
Evet, Safranbolu'nun kanyonları bu şekilde alt çarşı içi şöyle karşıda görüldüğü gibi kapatıldı. Eski zamanında kapatılmış. Su çarşı içinde yer altından gidiyordu. Belediye şu anda yeni burayı açtı. Tekrar eski dere akıntısını çarşının içine verdi. Yine burası kapandı. Bu şekilde. Burası tarihi Cinci Han'ın etrafını gezdirdik. Tekrar böyle kanyonlarla, bu öbür taraftaki kanyonla bu taraf kanyon, bir de arka tarafta tekrar bir kanyon var. Böyle sular geçiyor içinden. Evet, tarihi Cinci Hanı. Dış görünüşü. Cinci hamamı var. Hanın üstünde. Hanın tepesi buradan görünüyor. Şu anda han ve hamam.
Biliyor musun?
Meydan merkez. Malikanemize geldik.
Sürpriz! Merhaba hayatım.
Merhaba.
Video çeke çeke geldik kız Şem'le.
İyi yaptınız.
Ne yaptın hayatım?
İyi oturuyordum. Sen ne yaptın?
Vallahi iyi gördüğün gibi. Çok yorulduk.
Vallahi.
Bütün sokaklarda geze geze video çeke çeke geldim.
Gezdin. Ha, iyi yaptın.
Sen de aralarına Yaparsın dedi.
Şunu oraya koyar mısın?
İstersen yaparsın.
Gülçin nerede?
Çayın var mı?
Çayım bayatladı ama demleriz.
İçindeki güce güven.
Gülçin nerede?
Gülçin beni aşağıda sattı çarşıda.
Nereye gitti?
Vallahi bilmiyorum, kayboldu hemen arkamdan.
Gelir şimdi.
Birisini mi gördü, ne yaptı orada?
Ha.
İyi yaşam adım adım, yudum yudum başlar.
İyi bakalım.
Her gün iki kupa Lipton yeşil çayla iyilik
Ne yaptın Gülo?
İyi, işlerimi bitirdim, oturuyordum.
dolu bir adım atın. Yeşil çayda doğal olarak bulunan flavonoidlerle iyi yaşam rutininizi destekleyin. Lipton Yeşil Çay.
Sen ne yaptın?
Her gün iyilik.
Vallahi biz işte çok yoğun bir çalışma performansından sonra gördüğün gibi buradayız. <laughs>
Alper?
Alper gelmedi.
Evde mi?
Evde. Ee, nasıl gidiyor bakalım?
Gezdiniz mi çarşıyı?
Vallahi nereden tam Kıranköy'de Ulu Cami'nin oradan bir başladık.
Ha.
O arkadan Tepe Mahallenin oradan tekrar e, Tabanlı Deresi'nden aşağıdan eski çarşıya giriş yaptık.
Anne.
Oradan Cincanlı. Ha geldi işte satıcı.
Satmadım ya şey.
Nerede kızlar?
Şey. Fatma ablanın yanına uğradım ya. Geçen çalıştırdım ya onların yanında.
Niye?
Onlar orada kapalıydı. Restorasyon ediliyor dedim ya.
Ha.
Kapalıydı o yüzden şey açılmış, oraya baktım ya.
Çalışmak için.
Çok yorulduk.
Çalışmak için değil ya. Selam vermek için, bayramlaşmak için, bayramlaşmak.
Ha. Yürüdünüz mü? Yürüdünüz.
Yürüyerek geldik.
İyi, güneşi o. Hava serinledi.
Hava bulutladı, yağmur atacak gibi oldu.
Baba telefonumu alabilir miyim?
Ha, telefonum bende, benim telefonum da orada çekti. Al telefonumu.
Arif Bey iki yüz
Ha, çay vermeyeceğim mi?
Demleyeyim mi çay?
Yok mu çayım var mı?
Çayım taze ya.
Tamam verme.
Herkesin sevgilisi bir robot.
Videoya bir kısa ara verir misin hayatım?
Veririm hayatım.
Ver bizim kardeşim.